Evet arkadaşlar, ilk maçımız dönen silindirler geldi. Hemen şuradan yardıralım. Aha. Ulan ben mi hayal gördüm? Aa, bir kişi bitirmiş abi. Ne oluyor abi ya? Ulan yemin ediyorum oyunda hileler artmış ya. Yemin ediyorum oyunda hileler artmış abi. Bak gene bir kişi bitirdi. Abi oyuna başlar başlamaz bitiriyorlar ya. Ulan maça başlar başlamaz bitiriyorlar. Aha şimdi de iki kişi bitirdi abi. İki kişi bitirdi. Yeter oğlum ya. Yemin ediyorum yeter. Bak gene bitirdi abi. Ya oğlum sürekli maça mı gireceğim ben ya? Hadi inşallah bu sefer olmaz. Ya babanın şarapçı ananı tüküreyim. Üç tane hileci geldi. Üçü de ışınlandı. Bu sefer hileci yok gibi abi. Işınlanan falan yok. Sağ üstte kimse bitirmedi. Güzel. İnşallah hileci gelmez abi. Aha. Ya abi. Abi baksana adam uçuyor abi ya. Ağzına tüküreyim ya. Şom ağzıma tüküreyim. Yemin ediyorum şom ağzıma tüküreyim ya. Abi yine hileci var ya. Bekledi bekledi şimdi açtı abi ya. Aha. Adam intihar etti lan, gördünüz mü abi? Adam intihar etti ya. Adam haklı abi, hileciye karşı oynanır mı anasını satayım? Adam direkt intihar etti. Abi ne oluyor orada? Bu niye düşmüyor? İttir abi. Aa düşmüyor. Sen niye düşmüyorsun lan? Hesap ver bakayım bana. Oğlum seni düşüreceğim, bekle bekle. Seni düşüreceğim. Gel lan buraya. Düşsene lan. Aha. Ya arkadaş adam hileciymiş ya. Adam hileciymiş ya. Senin tipine ben. Arkadaşlar finale kadar çıkmıştım. Adam finalde hile açtı. Görmüş olduğunuz gibi. Şu muz kıyafetli lanet pislik hile açtı finalde. Ve beni böyle bunlar gibi tutarak düşürdü abi. Milleti düşürüyor şimdi tutarak. Bu şekilde kupa alacak abi. Bu şekilde zafer alacak. Onun aldığı zafere tüküreyim ben. Haysiyetsiz herif ya. Yemin ediyorum haysiyetsiz herif. Ne güzel sevinmiştim. Finale çıkmıştım dedim. Hile yok dedim. Adam finalde hile açtı ve kazandı abi. Ağzına tüküreyim senin. Senin ben ağzına tüküreyim ya. Arkadaşlar açıklama kısmına, aşağıda yorum kısmına bu adamın nasıl rapor edeceğini koyacağım. Linki koyacağım. Oradan rapor edin abi. Oradan rapor edin. Abi saatlerce adam gibi bir oyun atmaya çalışıyorum. İnşallah bu oyunda hileci yoktur. Kaç saattir hileciler denk geliyor abi. Bu sefer denk gelmedi galiba ama bizim karakter de yine sapıtmaya başladı. Yine saçma sapan hareketler sergiliyor. Manyak mıdır nedir ya?
Bu ne yapıyor lan? Gel bakalım şöyle. Gördünüz mü abi? Çekirge bir zıpladı, iki zıpladı, üçüncü de al aşağı ettim anasını satayım. Hemen şuradan of kafama çarptı abi ya. Lanet pislik. Sen nereye gidiyorsun lan ha? Sen nereye gidiyorsun? Önüme geçti Keko. Neyse saldım çayıra, Mevlam kayıra, hemen şuradan yardıra yardıra gidiyorum. Bak bana bulaşmayın, ben de size bulaşmayayım abi. Şuradan şöyle atlıyorum. Şuradan da şöyle atlıyorum. Güzel gidiyoruz abi. İlk parkuru zaten kolay geçiyoruz ya. İlk parkur kolay ya. Aa! Niye zıplamadı lan bu? Abi zıplamadı ya. Geri zekalı, bastım yemin ediyorum ya. Kur'an çarpsın ki bastım ya. Ya yemin ediyorum oyun bazen komutları algılamıyor ya da klavye bozuk abi. İkisinden biri. Klavyede bozuk olabilir ama oyun algılamıyor da gibi geldi bana yani. Çünkü sadece bana olmuyor, herkes oluyor bu ya. Evet, ikinci parkurdayız. İkinci parkurumuz kapı tekmeleme geldi abi. Kapıları tekmeleyeceğiz. Kapılara böyle kafa atacağız abi. Şuradan şöyle yardır. İlk kapımız hayırlısıyla açıldı. İkinci kapımız güzel. İyi gidiyoruz abi. Gene birinci mi bitireceğiz lan yoksa? Açılır mı? Allah kahretsin be. Nazar değdi anasını satayım ya. Ulan! Ulan üstümden çiğneyerek geçiyorlar şerefsizler. Üstümden çiğneyerek geçiyorlar. Lanet pislikler. Aç gibi saldırıyorlar yemin ediyorum ya. Aç gibi saldırıyorlar. Hemen şuradan atla abi. Oo, güzel şey yaptı abi, güzel. Güzel boostladılar beni. Karambole güzel boostlandım. Hemen şuradan soldan şöyle yardırırsak güzel. Bu bölümü de geçtik sanırım ya. Bu bölümü de geçtik. Şöyle birilerini tutsaydık ama neyse. Tutamadık abi. Önümde tutacak adam yoktu. Evet, üçüncü parkurumuz da dönen silindirler geldi abi. Hemen şuradan sol tarafa yardırıyorum. Hemen buradan sol tarafa yardırıyorum. Lan bu Süpermen şey değil miydi? Birinci parkurda al aşağı ettiğim çekirge değil mi bu? Lanet pislik. Elenmemiş bak. Buraya kadar gelmiş. Neyse, bulaşmıyorum bu sefer. Bak bu bana bulaşacak gibi ama yok, bulaşmıyor. Tamam, yoluna devam ediyor. Tamam, şuradan şöyle devam et abi. Bu sefer win almak istiyorum. Normalde ben bunlara bulaşırdım ama e, bu parkur biraz riskli bir parkur. Yani millete bulaşınca ben de düşebiliyorum kazara. O yüzden bulaşmadan oynayacağım. Win almak istiyorum çünkü kupa almak istiyorum. Kaç saattir uğraşıyoruz hilecilerle. Bu sefer adam gibi oynayacağım. Şuradan şöyle yardır abi. altı kişi elenmiş zaten. Aslında bir iki tane de böyle ittiresim geliyor. Canım çekiyor ama neyse, kendimi tutacağım ya. Kendimi tutacağım. Bak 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 bana bulaşıyor bak. Bak bana bulaşıyor bak. Bak içimdeki şeytanı uyandıracak bak. İçimdeki şeytanı uyandıracak. Lanet pislik. Güzel. Bu parkuru da geçtik abi. Kimseye bulaşmadan bu parkuru geçtik.
Evet, dördüncü parkurumuz futbol geldi. En nefret ettiğim parkur geldi abi. Bu parkurdan nefret ediyorum. Niye? Çünkü e, genelde nerede oynamayı bilmeyen takım varsa oyun bana onlarla eşleştiriyor. İnşallah bu seferki takım iyi bir takımdır. Tamam, biraz uzaklaştığım gibi. Şuna vurursak abi. Vurun abi şuna. Vurun abi şuna, acımayın. Vur abi şuna, güzel. Lanet pislikler. Allah'tan karşı takım da oynayamıyor lan. Ama bizim takım da iyi sayılmaz abi. Şöyle bir iki tanesini tutayım. Sen nereye gidiyorsun lan ha? Sen nereye gidiyorsun? Aha, adam kendi kalesine attı. Aha! Hadi! Hadi! Vur lan ona. Lan Allah kahretsin be. Lan az daha gol atıyorduk ya. Sen gel bakalım şöyle. Sen nereye gidiyorsun lan? Şöyle birkaç tanesini tutabilirsem eğer. Oo, güzel vurdum. Güzel vurdum ve gol. Ulan var ya. <laughs> Fena gol attım ha. Biraz karambole oldu ama sonuçta son vuruşu ben yaptım abi. Ama asisti kim yaptı göremedim. Bir tane golümüz var. Gol yemeyin sakın bak. Sakın gol yemeyin bak. Bir tane atmışken bir sıfır olsun bizim olsun abi. bir sıfır olsun bizim olsun. Adamı tutuyorum ben. Lan oğlum adam. Lan oğlum şu topu tutun lan. Ya manyaklar ya. beş kişi so bak gol yediler abi. Gördünüz mü abi kekoları ya? Bundan bahsediyorum ya. beş yüz kişi bir topu tutamıyor. Bak beş yüz kişi, kişi bir topu tutamıyor. Tamam. Tamam vur abi topa vur. Kendi kalene atıyorsun. Oğlum şuna birisi kalenin, sarıların kalesi bizim kale olduğunu anlatsın abi. Adam bizim kaleye atıyor ya. Manyak mıdır nedir, oynamayı bilmiyor yemin ediyorum ya. Ulan ben de olmasam var ya, ben de olmasam. Ben de olmasam yemin ediyorum on tane gol yiyeceğiz abi. Hadi güzel. Bir daha vur, bir daha vur abi, yapıştır. Helalsin lan sana, helalsin sana. Aha bir tane daha attık. üç bir oldu, güzel. Karambole bir tane daha attık. Yalnız o golü yemeyin, o golü yemeyin bak, o golü yemeyin. O topu tutun abi, ben şunu engelliyorum. O topu tutun. Şuna bir tane vurursam galiba girebilir o top. A gayret. A gayret. Aha adamlar kendi kalesine atıyor abi. Adamlar kendi kalesine atıyor. Lan Allah kahretsin ya. Son anda çıkardılar. Lan yalnız o top oradan nasıl çıktı onu da anlamış değilim abi ya. Onu nasıl çıkardılar onu da harbiden anlamadım. Oo güzel koydu, güzel koydu. Güzel koydu, helal sana, helal sana. Ulan, ulan hiç mi forvette adam yok? Herkes mi defansta? Lan adam tam topu atlarken tuttum he. Gel bakalım şöyle. Lan neyse dört saniye üç saniye yendik abi, yendik. Üçün birini verdik abi. Üçün birini verdik. üç bir kazandık. Güzel abi, güzel. İlk defa futbol takımında kazanıyorum lan. Uzun zamandır futbol takımlarında, daha doğrusu futbol parkurlarında kazanamıyordum. Bu sefer kazandım. Bence bu bir şeye işaret abi. Bence win alacağız. Bence o kupa gelecek abi. Hadi hayırlısı bakalım. İnşallah o kupa gelecek abi. İnanıyorum.
Hangi parkur geliyor bakalım. İnşallah istediğim bir parkur gelir. Beğendiğim bir parkur gelir. Oo güzel. Zıplamalı parkur geldi abi. En sevdiğim parkurlardan biri. Yani bu parkurda biliyorsunuz geçenki bölümlerde kupa almıştık. Ee, uğurlu geldi bu parkur. Bakalım bu sefer uğurlu gelecek mi? Her zaman kupa alacağız diye bir garanti yok. Ama elimden geleni yapacağım abi. Hadi hayırlısı bakalım. İnşallah beni tutmazlar abi. Ben kimseye bulaşmayacağım. Çünkü birisine bulaşırsan o da sana bulaşır. Düşman edinirsin. O yüzden düşman edinmeyelim. Bana bulaşmadıkları sürece ben de bulaşmayacağım abi. Şöyle sakince, relaxça. Şeyin üzerinden atlayarak, silindirlerin üzerinden atlayarak kupaya doğru koşalım abi. Bir de şu aşağıdaki zeminlere dikkat etmemiz lazım. İyi konum almamız lazım. Bak tutuyor bak. Lanet yumurta tutuyor bak. Bak sakın beni tutayım deme bak. Orada bir tuttun gözümden kaçmadı. Bak bak tutmaya çalışıyor bak. Allah kahretsin, arkaya arkaya atladılar lan. Lan acaba arkaya verebilir miyim? Ben de atlıyorum abi. Ben de atlıyorum. Tamam. Oğlum şimdi de burası düştü ya. Nereye at? Aha üç kişi birden düştü abi. Kaç kişi? iki, dört, beş kişi kaldık abi. İnşallah altımızdaki zemin yıkılmaz ya. İnşallah altımızdaki zemin yıkılmaz. İnşallah altımızdaki... Aha adam adam gidiyor abi. Adam gidiyor abi. Oo! Aha adam gitti lan. <laughs> Adam tam kurtuldum demişti ama maalesef kurtuldum de demeye kalmadan adam iki saniye yaşamadan düştü aşağıya. dört kişi kaldık.
Run.
Aha bir de Allah kahretsin ucundan kurtardı lan. Ucundan kurtardı lanet pislik ya. Bu arada yumurta biraz sıkıntılı, ona dikkat etmek lazım. Hayır tamam. Düşüyor gibi oldum ama düşmedim. İyi gidiyoruz. Şöyle kenara gelirsem tamam. Şu yukarıdaki silindir var ya, büyük silindir. Onunla aşağıdaki iyi, aşağıdaki küçük silindiri alt alta denk getirmemeye çalışıyorum abi. Eğer alt alta denk gelirse zıplayamıyorsun ve aşağı düşüyorsun. Ona çok dikkat etmemiz lazım. Burada bir şey yapacağız galiba. Son anda kurtuldum abi. Son anda kurtuldum yemin ediyorum. İyi gidiyoruz abi. Hadi o kupa geliyor mu abi? üç kişi kaldık. Abi bir kişi daha gitti. iki kişi kaldık. Kupa geliyor mu arkadaşlar? Arkadaşlar kupa geliyor mu? Hadi inanıyorum. İnanıyorum. Düş lan artık sen de. Oğlum adam düşmüyor lan. Düşüyormuş gibi oldu, düşmüyor. Oğlum bak o kupa benim bak. Sana yar etmem o kupayı. Kaç saattir uğraşıyorum, bu kupayı alacağım abi. Bu kupayı alacağım. Hadi. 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 Aa gidiyor. Aa gidiyor. Lan Allah lan nasıl abi? Nasıl ya? Nasıl ya? Abim böyle bir şey olabilir mi ya? Hayır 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 abi ya.
Aha ben kazandım abi, ben kazandım. <laughs> İşte bu bebeğim be. <laughs> Oğlum inanamıyorum, yemin ediyorum ya. Abi inanamıyorum ya, kupayı ben kazandım arkadaşlar. Oğlum nasıl oldu lan? Oğlum ilk ben düşüyordum, ilk ben düştüm, kupayı bana verdi. Oyun bug'a mı girdi lan? Yalnız buna hayır demem yani. Bug'a da girse ben buna hayır demem abi. Kaç saattir uğraşıyorum lan, hakkım bu benim. <laughs> Süper oldu ya, yemin ediyorum süper oldu ya. Ulan şansa bala karambole kupa aldım ama harbiden nasıl aldım anlamadım arkadaşlar. Neyse, o kadar hileciye, o kadar ee, şanssız maçlara sayayım bu kupayı. O şekilde ya da bu şekilde kupayı aldık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda başka bir skinle, başka bir kupada, başka bir macerada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.